Felsefe, hikmete olan sevgidir. Hikmet sevgisi, bilgelik sevgisi, akıl yürütme sanatı anlamına gelmektedir. Dilimize Arapçadan gelen felsefe, kökte eski Yunanca filozofya kelimesine dayanır. Eski Yunanca filos yani seven ve eski Yunanca sofos yani bilge kelimelerinin birleşiminden oluşur. Filozof ve ondan üretilen felsefe kelimesi varlığını İyonyalı Pisagor'a borçludur. Sayıların babası olarak bilinen Pisagor, filozof tanımlamasını kullanan ilk kişidir. Pisagor'un ona atfedilen sofos yani bilge sıfatı yerine daha alçak gönüllü bir tanım olan filozof kelimesini tercih ettiği rivayet edilmektedir. Laf lafı açsın, sohbetiniz eksik olmasın. Hoşça kalın.